E, derisini e, grup şeye e, Allahümme salli aleyhi ve sellem e, kasaba ücret karşılığı verilmez. Ücret karşılığı deri verilmez. Onu illaki bir hayır kurumuna veyahut da evde post yaptırılabilir. Veyahut da bir hayır camiye, bir camiye veyahut da Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı'na getirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir hizmetimiz var. Siz telefon edersiniz, biz gelip alabiliriz. Allah razı olsun. Hayır sahibi kardeşlerimiz var. Onlar birinci günü, ikinci günü kendileri ve arabalarıyla elhamdülillah bu davaya hizmetkarlar. Siz bir telefon edersiniz. Biz size bir telefon kadar yakınız yani. Kurban derilerinizi vermek isterseniz e, ne yapar? Gelir alır kardeşlerimiz. O hayrınıza da size yardımcı olurlar.